Benim telefonumu verir misin bana?
Kimliğiniz üstünüzde mi beyefendi?
Sen bana kimliğini ya da araç anahtarını ver.
Telefonumu ver. Sen bana telefonumu verirsen ben sana kimliğimi vereceğim.
Tamam.
Aracım yok benim. Benim telefonumu ver.
Tamam, kimliğini ver abi.
Ben sana kimliğimi vereceğim. Benim te- telefonumu ver bana.
Tamam, ver kimliğini. Ver. Tamam, kimliğini ver bana.
Ya benim telefonumu verir misin?
Ver kimliğini ver.
Telefonumu ver, kimliğimi ve sana vereceğim.
Arkadaşım zor kullandırma kendini. Ver kimliğini.
Benim bir zorluğum yok.
Tamam, kimliğini ver o zaman.
Benim kimliğim telefonumun arkasında.
Ver kimliğini.
Benim telefonumu ver. Bu kadar. Senin canını yiyeyim oğlum.
kırk sekiz on sekiz.
Telefonumu ver.
Bir ehliyet alalım.
Ehliyetteki şansı size verdim abi. Siz de mi kaybettiniz?
İndirebiliyorsan indir.
Senin canını yiyeyim bak. Ah be abi. Ya şu telefonu bana verin be abi. Şu telefonumu verin.
Beyefendi şu elli dört yirmi araç kimin adına kayıtlı?
Ya benim şu telefonumu verin be abi bana. Senin canını yiyeyim ben ya.